Sevgili izleyenlerim merhabalar. Ben Yüksel Duymaz. Değerli izleyenlerim, bugün Aydın Kuyucak ilçesindeyiz değerli arkadaşlar. Kuyucak ilçemizde 576 metrekare 5 kat imarlı bir arsamız var satılık. Arsamız 15 dairelik değerli arkadaşlar. 5 kat imarı var. İmara açık. Bu başlamış olduğumuz yer şehir merkezinin göbeği. Burası belediye kafesi. Büyük alanda bir parkı var. Resmi kurumların tamamı burada değerli arkadaşlar. Aynı zamanda burada bir ilçede ne olması gerekiyor ise resmi kurumların, bankaların tamamı var arkadaşlar. Bulunduğumuz konum olarak Nazilli ilçe merkezine tam tamına 5 dakika veya 4 dakika bir mesafedeyiz değerli arkadaşlar. Arsamız güzel bir yerde, yeni yapılan apartmanların olduğu yerde. Buradan tanıtıp, bu çevreyi tanıtıp arsamıza geçiyoruz arkadaşlar. Oğlum çevremizi bir tanısın. Kuyucak ilçe merkezimizde bizim otoban mevcut. E5 karayolu mevcut. İçerisinden tren istasyonu, demiryolu mevcut. Hep birlikte hem çevremizi, ilçemizi tanıyalım. Hep birlikte güzel Aydın'ımızı tanıtmaya başlayalım değerli arkadaşlar.
Öyle. Gel şunlara bakalım diyor. Nereye?
Evet değerli izleyenlerim, bu görmüş olduğunuz gibi içerisinden bunun bir su kanalı geçiyor. Modern bir su kanalı. Bunun çevresi ilçemizin bir ucundan bir ucuna park. Evet, su kanalımızın yazın faal halde akar. Harika bir yer. Bu görmüş olduğunuz gibi kamelyalarla çevrili, her iki tarafı kamelya olarak, park olarak şehrimizin bir ucundan bir ucunu park değerli arkadaşlar. Bakın buralar yaya geçit köprüleri. Asma köprüsü gibi. Burası modern bir ilçe. Aydın'ın en nezih, en kaliteli ilçelerden birisi. İlçemizi tanıyalım hep birlikte arkadaşlar. Oğlum yukarıları göster, çevreye. Atatürk resmini göster. Atatürkçü olduğunu görsün millet. Evet değerli izleyenlerim, buranın belediyesi Cumhuriyet Halk Partisi olarak devam etmektedir. Burası Cumhuriyetçi bir ilçe değerli arkadaşlar. Biz de öyleyiz açıkçası. Atatürkçüyüz. Hep birlikte çevremizi tanıyalım. Evet değerli izleyenlerim, şimdi hep birlikte arsamıza geçiyoruz. Arsamız bu şehir merkezinde olan bir yer. Harika bir arsa. Hep birlikte geçiyoruz arkadaşlar. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Değerli izleyenlerim, arsalarımız görmüş olduğunuz gibi bu apartmanların yan tarafı yolun altı. 1, 2, 3, 4, 5 bodrum hariç 5 katlı arkadaşlar. Altlar otopark. Burası da aynı şekilde olacak. 5 kat imarlı. Arsalarımız bu aracımızın yolun altında zeytinler içerisinde. İçerisinde aynı zamanda yıllık ihtiyacınızı zeytininizde alabilirsiniz bu arada inşaat yapılana kadar. Hep birlikte arsamıza geçiyoruz.
Evet değerli izleyenlerimiz, şu anda arsamızın sınırı burası. Bak kırmızı bu plastik dikili burada arkadaşlar. Buradan karşıya geçiyor arkadaşlar. Şu anda arsamızın içerisindeyiz. Şunu bir Denizli müşterimiz aldı. O tel örgüyle çevirdi. Arsamız tam kare şeklinde, ince uzun değil. Harika bir arsa. Arsamızın içerisindeyiz. Bu arsaların prim fiyatı yıllık 1'e 4. Evet. 1'e 4. Bu arsa kelepir fiyatı arkadaşlar. Kelepir fiyatından kastımız şu değerli izleyenlerim. Bir gayrimenkul fiyatı ucuz ise, piyasasından düşük ise bunun adı kelepirdir. Ben yıllarımı bu sektörde geçirdim ve zevk alıyorum. Zevkle, şefkatle yapıyorum arkadaşlar. Şunu net olarak arkadaşlar sizinle paylaşmak isteriz. Biz şu an itibariyle Kuşadası'nda 28 daire kendi inşaatımız mevcut. Ben inşaat sahibiyim kendim, işten anlayan birisiyim. Oğlum da yetiştiriyorum. Bütün kameramda oğlum. Evet. Oğlum da 30 yaşında. Bundan sonra yavaş yavaş kameraların karşısına çıkacak. Değerli izleyenlerim, bunu net olarak söyleyeyim. Arsamız %35 imarlı. 5 kat imarlı. Bu arsalarımızda, bölgemizde öyle. 2+1 yaparsak net olarak bakın 2+1 yaparsak 10 daire arkadaşlar. Bir tarafını 2+1, bir tarafını 1+1 yapar isek 15 daire çıkar. Bulunduğumuz yerde üniversite var arkadaşlar. Üniversiteler kiralık için kolay satılabilen daireler burası. Burada kira fiyatları üniversite olması nedeniyle 1+1'ler apart diyorlar bazı yerlerde, daire olarak ne dersiniz diyelim. Burada 1+1'lerin fiyatları arkadaşlar 2 milyon. 3+1'lerin fiyatları en kötüsü 3 milyon, 3,5 milyon. Evet, 3+1'lerin fiyatları 4 ile 6 milyon arasında bölgemizin fiyatı arkadaşlar. İlçemizi, göbek merkezi hep birlikte tanıdık. İçerisinde demir yolu var. Fal. İzmir'i Ankara'ya, doğuya bağlayan tren yolu mevcut. Her bir yarım saatte tren geçiyor arkadaşlar. Otobüs hızında 2027 yılının başında hızlı tren faaliyeti geçiyor. Hemen karşımızda, yanımızda Denizli ile İstanbul'u bağlayan İzmir-Bursa hattımız, otobanımız faal halde çalışıyor. Otoban var. Şehrimizin içerisinden aynı zamanda ne geçiyor arkadaşlar? E5 karayolu geçiyor. E5 karayolu Kuşadası ile Karadeniz'i doğuya bağlayan, Ankara'ya bağlayan Ege'ye birleştiren otoban şehrimizin içerisinden geçiyor arkadaşlar. Burası güzel bir yer. Evet, bölgenin insanları karma insan yok. Genelde Avrupalı, İstanbullu ve yerlisi. Bizleri nacizane olarak söyleyeyim. Bizlerde ırk, insan ayrımı yok. Kim gelirse gelsin başımızın tacı. Herkese kucaklarız, soframızı davet ederiz. Bölgemizin insanı da bu şekil. Ben bölgemizin insan adına burada misafirperverliğimizi anlatmaya çalışıyorum. Aydın'dan arsa alın. Bakın benim çekmiş olduğum yerler, iddia ediyorum, Aydın'ın en hesaplı, en güzel, kelepir dediğim ucuz arsalara çekim yapıyorum. Beni günde 5 ile 10 arasında arkadaşlar gayrimenkul geliyor. Bunların gelenine eliyorum. Çekim yapmıyorum. Benim vaktim, saatim çok önemli. Bunları net olarak söylüyorum. Ben para ihtiyacım olsa dilim her şeyi söyler, müşteri ikna ederim arkadaşlar. Bunu net olarak söylüyorum. Yıllık burada içerisinde bu arsamızın 15 adet gemlik cinsi, mazeline cinsi zeytinlerimiz var. Burada yıllık yemeklik yağınızı alabilirsiniz. Sofralık zeytininizin fazlasını alabilirsiniz. Arsa bekler ise dilerseniz anında inşaat yapabilirsiniz arkadaşlar. Bizler gidip de pahalı yerlere, bak samimi söylüyorum, çekim yapmıyorum arkadaşlar. Nerede hem ucuz olacak, hem güzel olacak, hem piyasanın altında olacak. Onun için ben bu şekilde tarama yapıyorum. Ben Aydın'ın bir ucundan, doğusundan batısına denize kadar çalışıyorum arkadaşlar. Bazı izleyenlerimiz deniz kenarı olsun. Evet, ben de istiyorum. Çok özür diliyorum. Önden olsun, cam kenarı olsun. Denize yaklaştıkça fiyatlar, bu fiyat arkadaşlar ona katlıyor. Vatandaşların alım gücü kalmıyor. Dileyen kişi denize gitmek isteyen geçer otobana. 55 dakika sonra ben 50 dakikada giriyorum. Kuşadası'nda denizin içerisindesiniz arkadaşlar bak. 50 dakika sonra plajın içerisindesiniz. Bizim bu bölgenin insanları deniz kenarında yazlığı yoktur. Günübirlik gider gelirler. Bakın net söylüyorum. Aydın insanı yakın olması nedeniyle, ulaşım kolaylığı nedeniyle trafikte yok yollarda. Günübirlik gider gelirler. Aydın bölgesinde tekrar söylüyorum bak. Yazlıklar yoktur Aydınlılar. Günübirlik gider geliriz biz arkadaşlar. Onun için buradan arsa alın. Bunu dilerseniz kat karşı verin. Yıllık bekletirseniz 1'e 4 yıllık primi var. Bakın 15 daireden bahsettim tekrar. Bir tarafı ne dedik? 5 kat imarlı 1 artı 1 10 daire. Diğer tarafını 2 artı 1 yaparsak 15 daire arkadaşlar. 2 artı 1 yapsak da 10 daire. Bu arsa bedavanın biraz üstünde arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Bugün bu videodan sonra iki ayrı videoda da çekim yapacağım. Yine arsalar olarak. Bizi izlemeye devam edin. Kanalıma lütfen abone olun. Siz kazanacaksınız, siz kazanacaksınız. Benim para ihtiyacım yok. Çok özür diliyorum. Onun için yapmanız gereken kanalımızı abone olun ki hem bizleri mutlu edin hem sizler kazançlı olacaksınız. Para pul yok. Resmi engeli de yok. Lütfen oğlumla beraber Aydın'dan en derin sevgilerimi, saygılarımı, selamlarımı iletiyorum. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın arkadaşlar.